Kadına yönelik şiddetin gölgesinde toplumumuzu derinden sarsan kadın cinayetlerine karşı Kurtubalı Lübna'nın bilgece sözleriyle sesleniyoruz. Ben, seslendirici Orhan Vural olarak adalet ve eşitliği her alanda savunmak adına videomuzu lütfen paylaşabildiğiniz kadar paylaşmanızı istirham ediyorum. En kusursuz cinayet, hangi ülkede veya dinden olursa olsun bir kadının yaşama sevincini öldürmektir. İslam'da gerçek mutluluk kimseye bağlı olmamak değil, doğru bağları kurmaktır. Siyaset, kuzuyu yemek için tilkiyle plan yapıp, kurtla birlikte öldürüp, sahibiyle yas tutmaktır. İblisin işine gelirse Kur'an'dan bile örnek verebilir. Bazen kader bizi öyle durumlara düşürür ki doğruyu yapmakla yanlış yapmış oluruz. Tembelliği yendim ama daha kötüsü olan gurur ve öfkeyi yenemedim. Her birimiz kendi zehrimizi kendimiz seçeriz. Allah'tan başka hiç kimseyi razı etmeye ihtiyacın olmadığını fark edene dek özgürlüğün ne olduğunu anlamayacaksın. Çabalar önemlidir, vaatler değil. Adaletin zayıf olduğu bir yerde suçluların değil, masumların korkuyla yaşaması kaçınılmaz olur. İnsanı en çok yaralayan şey fiziksel acı değil, haksızlığın, mantıksızlığın verdiği ruhsal ıstıraptır. Onlar cennete gitmek için bu dünyayı cehenneme çeviriyorlar. Biz ise dünyayı cennete çevirmek için onların cehenneminde direniyoruz. Modern insandan geriye pazarlanmayan, çürümeyen ne kaldı? Aşk, adalet, vicdan, masumiyet, samimiyet gibi günlük yaşam avunmak ve avutmak üzerine kurulu bir tuzak artık. Politikacılar sahne önünde birbirlerine esip gürleyen, sahne arkasında ise el sıkışan kişilerdir. Bunlara inanarak ayrışan toplumlar ise iflah olmazlar. Öyle bir gün gelecek ki, tanıdığın her insan yüzünden biraz daha yalnızlaştığını göreceksin.
Bir ülke yarı köle yarı özgür insanlardan oluşursa ayakta duramaz. Başkalarının hayatından ders alın. İnsan bütün hataları kendi yapacak kadar uzun yaşamıyor. Siyasi otorite Rab, zenginler melik, din adamları ilah olmuş. Düzenleri işletirken zavallı ahali de onlara kul olmuş. Öyle bir zaman gelir ki, insan beğenilmeyen, menfaat getirmeyen, hatta sonuçları tehlikeli olan bir duruş sergiler. Çünkü vicdanı bunun doğru olduğunu emreder. Şirk dininin temeli, bir grup insanı zenginleştiren, diğerlerini ise fakir bırakan ekonomik anlayıştır. Aptallarla tartışma. Seni kendi seviyelerine çekerler ve tecrübeyle yenerler. Gerçek cellat, idam sehpasının etrafında toplanmış olan kitledir. Zalimin gecesi, mazlumun gecesiyle birdir ve daha uzundur zulme karar verenin gecesi. Hayat bisiklet gibidir. Dengeyi kaybetmemek için ilerlemek gerekir. Devletleri yıkan tüm hataların altında nice gururun gafleti yatar. Her sabah kendine şunu hatırlat. Bugün bencillikle, kıskançlıkla ve cehaletle karşılaşacaksın. Ancak senin görevin kendi erdemini korumak ve başkalarının kusurlarının seni yoldan çıkarmasına izin vermemek. İnsanın kendini yaşamasının hoş olduğunu asla söylemeyin. Bu uzun bir acı çekme olacak. Hoşnutluk değil, çünkü kendi yaratıcınız olmanız gerekecek. Kendinizi yaratmak istediğinizde en iyi ve en yüksekle değil, en kötü ve en derinle başlarsınız. Bir ülkede artan cinayetlerin iki sebebi vardır. Bunlar adalet sisteminin yetersizliği ve toplumsal eşitsizliklerin derinleşmesidir. Bilmek her şeyin sonu olur. Çekici olan bilememektir. Rastlantılar her şeye harika bir güzellik katar. İki düşünceden hangisinin doğru olduğunda şüpheye düşersen, hoşuna gideni terk et ve nefsine zor geleni seç.
Başkaları hakkında dedikodu yapılan bir masaya oturma. Çünkü kalktığında sıradaki konu sen olacaksın. Sana verilmemiş olanı, senin için gerekli olmayan olarak kabul et. Başkasında gördüğün ve sende olmayanı, sahip olsaydın belki felaketine dönüşeceğini düşün. Eksik olduğunu düşündüğün şeyler belki fazlalık olarak sana zarar verecekti. Allah herkese hak ettiği değeri verdi. Kedinin kanatları olsaydı serçeler çoktan yok olurdu. Zor günlerinde senin için çaba sarf eden birine, iyi günlerinde vefasızlık yapma. Rabbim benimle mutlaka bir çıkış yolu gösterecektir dediğinde, umut ışığı kütüphaneler önünde bir rehber olur. Başkalarının acılarından rahatsızlık duymuyorsan, insan diye anılmayı hak etmiyorsun. Ruhundakileri her zaman herkesle paylaşma. İnsanlar evlerindeki eşyalarını bile gizlerken, kalplerindekileri ortaya dökmek ne kadar çirkin bir davranıştır.